Herkese merhaba, ben İbrahim. Bugün Galata Kulesi hakkında sizlere bilgi vereceğim dilim döndüğünce ve şimdiden dil sürçmesi gibi durumlar olursa affola. Galata Kulesi'ni kim yaptırdı? Galata Kulesi ilk olarak Bizans İmparatoru Justinianus tarafından milattan sonra beş yüz yedi ve beş yüz sekiz yılında inşa edilmiştir. Günümüzde kuleyi bin üç yüz kırk sekiz ve bin üç yüz kırk dokuz yıllarında Cenevizliler yeniden inşa etmiştir. Kule bin dört yüz kırk beş kırk altı yılları arasında yükseltilmiştir. bin beş yüzlü yıllarda depremden zarar görerek Mimar Murat bin Hayrettin tarafından onarılmıştır. bin beş yüz dokuz yılındaki depremde Galata Kulesi dahil olmak üzere Galata'daki tahrimatlarda bir takım hasarlar meydana geldi. Mimar Hayrettin tarafından yapılan ve bin beş yüz on yılı ortalarında tamamlanan onarım çalışmaları sonucunda kule tekrar yükseltildi. Kulenin gövdesinin dış kısmında on üç virgül yirmi milimetrelik yani ikinci katın başlangıcı ve on yedi virgül on yedi milimetrelik üçüncü katın başlangıcı kotlarında yer alan iki tuğla kuşak bu deprem sonrasında yapılan tadilatların izleri olarak değerlendirmektedir. Üçüncü Selim döneminde kule onarıldıktan sonra kulenin üst katına bir cumba eklenir. bin sekiz yüz otuz birde kule bir yangın daha geçirir. İkinci Mahmut kulenin üzerine iki kat daha çıkar ve külah biçiminde olan ünlü dam örtüsüyle kulenin tepesi kapatılır. Yapı son olarak bin dokuz yüz altmış yedide onarım görmüştür. Bugün yapının üçüncü katına olan kısmında Ceneviz, diğer katlarının da Osmanlı karakteri taşıdığı gözlenmektedir. Yapı günümüzde sosyal ve kültürel faaliyetler için kullanılmaktadır. Dünyanın en eski kuleleri arasında sayılan ve İstanbul'un sembollerinden biri olan Galata Kulesi iki bin on üç yılında UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne dahil edilmiştir. İstanbul'un silüetini oluşturan en önemli yapılardan biri olan Galata Kulesi, uzun dönem yangın gözetleme kulesi olarak da kullanıldı ve Galata Yangın Kulesi olarak da adlandırıldı. Galata Kulesi'nin mimarisi. Galata Kulesi yığma moloz taş örgü sistemine inşa edilmiştir. Dış cephe taş örgüdür. Girişteki kitabede on altı mısralık metiye ile ikinci. Mahmut döneminde yapıldığı için onun adına yazıldığı düşünülmektedir. Külah çatının altındaki katı sarmalayan metal süslemeli şebekeli seyir balkonu mevcuttur. Alt katında ise derin nişli payeleri oluşturan yuvarlak kemerler ve içeride tuğla örgülü yuvarlak kemerler pencereler mevcuttur.
Peki bu Galata ismi nereden geliyor? Bu konuda net bir bilgiye ulaşmak pek mümkün değil. Ama bazı rivayetler daha çok dile getiriliyor ve kulağa biraz daha gerçekçi geliyor. İlk olarak en kuvvetli görülen rivayetler Galyalıların buraya kadar gelip burada yerleşme ve onları, onların isimlerini e, verilmesi, ikinci ise isim benzerliği olduğu düşünülen kişi sayısı çok da olsa Galatlar kavminin ismi aldığı, bir başka rivayet ise Bizans dönemindeki bu bölgedeki sütçülük yaygın olduğu için süt yeri anlamına gelen Galeosu adını konduğudur. Hezarfen Ahmet Çelebi. bin altı yüz otuz iki yılına gelindiğinde ise Galata Kulesi tarihi günlerden birisine tanıklık eder. Çok şey bilen anlamına gelen Hezarfen lakabına sahip Ahmet Çelebi kendi tasarladığı kanatlarla Galata Kulesi'nden kendisini boşluğa bırakır ve İstanbul Boğazı'nı da geçerek bin üç yüz elli sekiz metrelik üçüncü uçuşunu Üsküdar Doğancılar Meydanı'nda sonlandırır. Ve sizlere bir rivayetten bahsetmek isterim. Bu rivayete göre Galata Kulesi'nin bir efsanesi var. Üstelik o kadar romantik ki efsaneye göre Galata Kulesi ile Kız Kulesi birbirine aşıktır. Ama aralarında bulunan İstanbul Boğazı sevgililerin kavuşmasını engellemektedir. Galata Kulesi aşkına yıllarca mektup yazar ve Kız Kulesi'ne olan hasretini kelimelere döker. Hezarfen Ahmet Çelebi uçma hayalini gerçekleştirmek için buraya çıktığında Galata Kulesi onun kulağına Kız Kulesi'ne olan aşkını fısıldar ve mektuplarını ona verir. İstanbul'un üflediği rüzgarı arkasına alan Hezarfen mektupları Kız Kulesi'ne ulaştırır. Aşkının platonik olmadığını anlayan Kız Kulesi sevinçten havaya uçar. Bu iki aşığın birbirinin duydukları bu derin duygular onların yüzyıllara meydan okumasına yardımcı olmuş, İstanbul'un en güzel manzarasını oluşturmuştur. Galata Kulesi nerede? İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde Bereketzade Mahallesi'nin Galata bölümünde yer alıyor. Şehrin Avrupa tarafına inşa edilmiş olan Galata Kulesi, Şişhane Karaköy arasında Boğaz'a hakim bir konumda yer alıyor. Galata Kulesi'nin ziyaret saatleri ve giriş ücretleri. Galata Kulesi saatleri sıfır dokuz sıfır sıfır on dokuz sıfır sıfır Kule haftanın her günü ziyarete açıktır. Bu saatlerde kafe olarak hizmet veren dokuzuncu katta saat yirmi sıfır sıfır itibariyle restoran olarak misafirlerini ağırlamaya devam ediyor.
Galata Kulesi'nin girişleri. Yerli tam olarak yirmi T L, öğrenci on T L, yabancı turist yirmi beş T L. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım verimli olmuştur. Sizlerden ufak bir ricam var. Saygı çerçevesi içinde beni eleştirerek nerelerde düzeltme yapmalıyım gibi yerleri yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hoşça kalın, iyi günler.